Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendime yazdığım yirmi bir nottan bahsediyorum. Bu yirmi bir not yirmi bir yaşıma özeldi. Instagram'da bir post paylaşmışım doğum günüme özel ve onun altında da bu doğum günüyle ilgili bir uzun bir yazı yazdım ve sonrasında kendime de yirmi bir not bıraktım. Ama bu çok askıda kaldı benim için. Yani şöyle diyebilirim. E, kahve çekirdeğini hazırladım ama kendimi onu öğütüp de aktaramadım. O yüzden buna özel bir video çekmek istedim. Çünkü benim videolarım ya da yaptığım her şey aslında anı kalsın diye. Rüzgar esiyor ve sürekli rüzgar sesleri gelecek gibi gözüküyor bu arada. Artık kusuruna bakmayın bu video. O zaman kahvemizin çekirdeğini öğütmeye hazır mıyız? yirmi bir notumuzla karşınızdayım. Birinci maddemiz kendini sev, kendine düşman değil, dost ol. İlk önce insan kendiyle anlaşabilmesi gerekiyor ki dışarıdaki, çevrendeki diğer insanlarla anlaşabilesin. Sen kendini ne kadar iyi tanırsan, ne kadar iyi bilirsen, karşındaki insanla kendini bu, bu şekilde daha iyi bir şekilde lanse de ettirirsin. Bu yüzden kendini tanımak da, kendini sevmek de bunlar çok kıymetli şeyler. Ben eksiktim bu konuda. Hala eksiğim ama iki üç yıldır daha iyi bir konuma geldiğimi düşünüyorum. İnşallah daha iyi olur, daha da kötü <laughs> olmaz. O yüzden yine de her zaman söylediğim gibi kendinizi sevin, kendinizin kıymetini bilin. İkinci maddemiz ise herkese bel bağlama. Herkese bel bağlama ne? Mesela bir şey mi yapmak istiyorsunuz? O gelsin öyle yaparım. Bu şekilde ya da bir şey mi beklentiniz var? Mesela ben insanlardan çok büyük beklentilere sahip bir insanım ve bu beni her zaman kırar, üzer, parçalar. Yok eder beni yani o derece. Artık insanlardan beklentimi gittikçe düşürüyorum. Tabii ki de çok beklentiye sahip olduğum arkadaşlarım var. Yine onlara çok beklentilere giriyorum ama yavaş yavaş öğreniyoruz. Film çekiyorum sanki ayol. Ya bir şey yapmak için birinden bir adım beklemek çok uzun bir süreç bu arada. Genelde zaten o kişi o adımı atmıyor ve siz beklediğinizde kalıyorsunuz. Bunu ben sevmiyorum. Çok da yaşadım. O yüzden daha fazla yaşamak istemiyorum. Yaşayabilir miyim? Yaşayabilirim. Yine üzülürüm, yine kırılırım ama öğrenirim. Yani daha aza indirebiliriz bence Gamzeciğim. Kendime buradan sesleneyim. Ne kadar aza indirirsem o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Üçüncü maddemiz hayallerinin peşinden koş. Küçüklüğümden beri inanılmaz hayal kuran bir insanım. Yani hayalperest bir insanım ben gerçekten. Her zaman küçük hayalleriniz cebinizde olsun. Her zaman küçük hayalleriniz ceplerinizde sizin için, bu büyüklerin lafı vardır ya, mesleği olsun altın bilezik. Altın bileziktir benim için hayaller. O benim o yolda ilerlememi, daha azimli, daha istikrarlı ilerlememi sağlar. Çünkü benim bir hayalim var. Çünkü benim bir hedefim var. Ben hayallerim için yaşıyorsam ben bu yolu daha iyi geçerim, daha mutlu olurum. O yüzden hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Zaten hayal kurmak bedava arkadaşlar. İkinci maddemiz doyasıya gülmek. Çok açıklanacak bir şey yok. Yani <laughs> sadece gül. Gülmek bence sana çok yakışıyor Gamze. İkinci madde gezebildiğin kadar gez. Ben yani lisede falan da ev kuşuydum. Yani gerçekten ev kuşuyum. Dışarı falan çıkmak istemiyordum ama üniversiteye geçtim. Gezmenin tadını, tuzunu Ekmekle yedim. Yani çok güzel bir şeymiş gezmek. Yani ev kuşu da nereden çıktı? Evde vakit geçirmeyi seviyorum ama artık beni boğmaya başladı. Nedense bilmiyorum. Aslında yengeç de burcuyum. Ev kuşuyum yani. Ama artık devir değişti herhalde. Burçlar falan. Bir şeyler değişmiş olabilir arkadaşlar. Çok bilmiyorum, retro metro. Gezebildiğin kadar gezen, paranı mantıklı şeylere harca. Gezmek, görmek zaten sevdiğim bir şey. Şimdi sen o sokaklarda yürüyebiliyorsun. Böyle bir imkanın var. Bu aslında gezebilmek de bir şükür kaynağı. Bu benim aslında hayalimdi arkadaşlar. Bakın bütün konular birbirine bağlıyor. Benim hayalim dünya turu, Türkiye turu yapmaksa bunun en küçük bir adımını atmak benim motivasyonumu daha çok kazandırır. Yani bu benim ilerleyeceğim yolu daha da güzelleştirir. Altıncı madde, yeni şeyler öğrenmekten geriye durma. Yedinci madde, korkuların üzerine git. altı ve yedi birbirine benziyor. Çünkü yeni şeylerden zaten geriye durmam aslında korkuyor olmam. Yani bu da aslında otomatikman kendime güvenimin az olması. Yapabilir miyim, yapar mıyım, rezil olur muyum, şöyle olur mu, böyle olur mu diye düşünmekten ben yeni şeyler denemekten hep geriye dururum. Yani yapabiliyor olmam benim için büyük bir mucize ve gibi bir şey oluyor. O yüzden bu madde var mı tam bilmiyorum ama kendine ilk başta güvenmem gerekiyor. Sekizinci madde, gururunu ve inadını biraz kırmayı öğren. Ama birazcık. Bu benim arkadaşlık ilişkimde, e, biraz sorun yarattı. Çok inatçı bir insan olduğumu düşünmüyorum aileme göre. Yani aile fertlerimden ziyade benim inadım biraz daha az geliyor bana göre. Ee, sevdiğim bir insan olunca da inadımı biraz örtbas edebiliyorum ama gurur araya girince işler kötüye sarıyor. Biraz öğrendim kırmaya ama biraz daha neden olmasın. Törpülenebiliriz tabii ki de. Kendimizi çok değiştirebileceğimizi düşünmüyorum ben ama sevdiklerimiz için, kendimiz için bazı şeyleri törpüleyebileceğimize inanıyorum. Dokuzuncu maddemiz, hayatını başkaları kıyaslama. Unutma, birilerinin hayalini yaşıyor olabilirsin. Bu söz o kadar doğru ki. Yani sosyal medyadan kaynaklı olabilir. Sürekli böyle birilerinin hayatını kendimizle böyle karşılaştırıyoruz. O bunu gitmiş, o şuraya yapmış, o ne kadar mutlu, her sabah böyle güzel mi uyanıyor falan filan. Yani bir sürü örnek verebilirim size. Ama artık bunu bir yere bırakmanın zamanı geldi. Da da sizin hayatınızın hayalini kuran insanlar var. Çünkü herkes aynı şartlarda değil. Arka fondaki hayatları da unutmamak gerekiyor. Herkes güzel, mutlu bir şekilde bu hayatı yaşamıyor. Herkes sorunlarını sosyal medya üzerinden göstermek zorunda değil. Sadece biz gösterdiklerini kanıyoruz ve sonrasında da kendimizi bir çelişkiye girip kendimizi üzüyoruz. O böyle bir hayat yaşıyor, ben neden böyle bir hayat yaşamıyorum vesaire vesaire. Unutmayın, gerçekten başkaları sizin hayatınızı hayalini kuruyor.
Üçüncü madde, şükretmeyi unutma. Küçük şeyleri fark etmemişim. Yani yemek için, e, kıyafetler için, ailemin varlığı, sağlığım için şükürler ediyordum. Bunlar tabii ki de önemli şey ama çok küçük detaylar da önemli. Sonrasında bir şükür defteri oluşturdum. Bu bence benim hayatımda yaptığım en güzel şeylerden biri. Bana da çok şey kattığını düşünüyorum. Hem ayrıyeten huzur veriyor hem de daha bilinçli bir, e, kişi olmamı sağladığını düşünüyorum. Çünkü şu anda bu yeşilliği ortasında oluyor olmak bile şehir hayatında yaşayan bir insanın kaçış noktası. Ama ben buna sahibim. Bu benim için basit, ulaşılabilir bir şey. Ama başkası için ulaşılmıyor. Bu benim şükür kaynağım. Mesela bunu ben fark etmiyordum. O yüzden şükretmeyi unutmamak gerekiyor ve şükür defteri gerçekten bu konuda bana çok yardımcı oldu. Sabahları şükür defteri oluşturmayı unutmayın diyorum. on birinci madde, ailenle daha fazla anın olsun. Ee, anımız yok. Çünkü babam benim uzakta çalışıyor ve böyle doyasıya hepimizin olduğu anılar kıymetli ve az. Ve ben daha fazla anımız olmasını istiyorum. İnşallah babam emekli olunca bu anılar daha da güzelleşir, daha da fazla anım olur. Ailemin yanındayken, ailem hayattayken, sağlıklıyken daha fazla güzel anı neden biriktirmeyelim? Ailemizin kıymetini de bilelim. on ikinci madde, sağlam arkadaşlıklarına güçlü düğümler at. Hayatımda var olan, e, iki arkadaşlığımın da çok güçlü olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu onlara özel bir maddeydi benim için. Aramızdaki o bağı kırmadan çok güzel bir düğüm atarsam gemici düğümü çözülmez. Yani kırmadan, birbirimizi üzmeden, dinleyerek, güzel bir iletişimle bence uzun bir arkadaş ilişkileri olabilir. Ya tabii ki de sen vereceksin, o verecek, sürekli bir al ver ilişkisinin dengesi de çok önemli. Ama böyle güzel iki arkadaşlığa sahipken neden kıymetini bilmeyeyim dedim. O yüzden onlara nacizane bir madde ekledim. Onlar da benim kıymetimi bilsin ayol. Üçüncü madde, verilen sevginin karşılığını ver. Söyleyeceğim şey bu dediğim gibi al ver dengesinin iyi olması. Sen beni seviyorsun, ben de seni seviyorum ama bu iki sevginin karşılıklı iki sevginin eşit olduğunu ben düşünmüyorum mesela. Biri daha fazla sever. O yüzden de mesela bir ilişkide ben daha az seviyorsam o kişiyi başka bir şekilde bu dengeyi oluşturmam gerekiyor. O bu yüzden bir nottu benim için. O yüzden diğer maddeye geçebiliriz. Dördüncü madde, kendine güven, sevdiklerine de. Ama güven konusunu konuşmuştuk diğer önceki maddelerde. Sevdiklerine güven, benim güven problemim zaten aşırı var. Neden bu kadar güven problemi yaşadığımı bilmiyorum ama yavaş yavaş öğreneceğiz arkadaşlar. <laughs> Gerçekten yavaş yavaş güveneceğiz. Güven çünkü çok hızlı gerçekleşmiyor benim için. Bayağı uzun sürüyor. Yani tam da güvenemiyorum.
A few moments later.
Ama aslında güveniyor gibiyim yani. Bir tarafım çok iyi güveniyor ama bir tarafım o güvensizlikle bastırıyor onu.
Neyse, hallediyoruz. Beşinci madde, başarılı olmamaktan bu kadar korkma. Buna yine önceki maddelerde de- değindim. Bu korkuların üzerine git o maddelerde. Başarılı olmamaktan zaten korktuğum için yapıyor olabilmek benim için çok mucize bir şeymiş gibi. Yani yapabilirim ama yapmayabilirim de. Ben bunu yapabilirsin, ben yapamam. Neden peki kendimi bu kadar üzerine düşüyorum? Yapamıyor olabilirim. Gerçekten bunu kendime yüz bin kere söylemem gerekiyor şu kafama girsin diye. Bunu da halledeceğiz. Yani bu yirmi bir maddeyi hallediyoruz arkadaşlar. Çözeceğiz bu işin. Başka bir yolu yok. Çözdükten sonra hayatımız daha tıkırında ilerleyeceğini düşünüyorum ben. Tabii ki de sağlıklı bir bizle. Altıncı madde, vicdanını asla kaybetme. Bu benim için travmatik bir günden bir ablanın sözüydü. Hemen anlatıyorum. Stajdayım. İşte nasıl iyi bir ebe olunur gibi bir soru sordum sanırım ebeye. Kadın dedi ki vicdanımı kaybederek. Ben bunu duyduktan sonra o kadar üzülmüştüm ki. Ben de çok sevdiğim bir hocam var. Ona gittim. Dedim ki hocam dedim iyi bir ebe olmanın yolu gerçekten vicdanı kaybetmekle mi oluyor dedim. O da <clears throat> biraz kaybedeceksin, biraz törpüleneceksin bu konuda ama yani bunu aslında okeyledi gibi bir şey. Şu an tam hatırlamadım cümlenin devamını. Sonra ben de düşündüm ve ben hayır dedim. Ben vicdanını kaybeden bir ebe olmak istemiyorum. Ya da ben vicdanını kaybeden bir sağlıkçı da olmak istemiyorum. Neden vicdanını kaybedeyim ki? İnsanlara yardımcı olabilmek için aslında vicdanının olması gerekiyor. Yani onlar acı çekiyor ama ben onların acısını kötü bir şekilde izlemiyorum ki. O yüzden ben onların seslerini, bağırışlarını dinlerken vicdanımı kaybetmiyorum. Bu doğum sürecinin bir yanı. Sonuçta ağrılı bir süreç, sonuçta zor bir süreç. Benim işim hastalarla, gebelerle, bebeklerle, çocuklarla. Yani benim işim aslında en çok vicdanı gerektiren bir iş. Nasıl vicdanımı cebime koyayım da sizinle ilgileneyim ki? O zaman ben, ben de olmam. Bu konu benim için çok kritik, çok önemli. İnşallah ebe olarak atandığım zaman, çalıştığım zaman da hala bu düşüncemin arkasında olurum. Eğer olmazsam bilin ki ben çok değiştim. Yedinci madde. İstediğin hayatı yaşaman için adım atman gerek. Sadece oturma. Bu bende çok var. Bakın şimdi yani bu olay öyle garip bir olay ki mesela bir şey yapmak istiyorum, tamam mı? Bir hayalim var. Bu hayalim için aa, pazartesi şunu yaparım, salı bunu yaparım, çarşamba bunu yaparım. Sonra diyorum ki ya şunu almam gerek, bunu şöyle yapmam gerek falan. Ama sadece yap- söylüyorum kendi kendime, sonra bir plan çiziyorum ama ne yapıyorum peki bu sırada? Oturuyorum. Yani pazartesiyi beklerken mesela herhangi bir adım atmıyorum bunu yapmak için. Bu bende çok var. O yüzden bunu yenmem gerekiyor. Çok saçma bir konu bu arada ya. Çok saçma.
on sekizinci madde, hayalindeki arkadaşlıklar kuruldu, kıymetini bil. Ben bu arkadaşlıklarıma ne kadar güzel maddeler eklemişim ayol. Sevdiklerimizin kıymetini bilip hayalimdeki arkadaşlıkları kurduysam ne mutlu bana. dokuzuncu madde, mutluluklarının peşinden git. Bunu da yine önceki maddelerde konuştum. Yani hayallerim benim zaten mutluluk sebeplerim. Hayallerimin peşinden gitmişsem, hala, hala hayallerim varsa benim mutluluklarım da var demektir. O yüzden hem çok gülerek, hem hayal kurarak, hem hayallerimizin peşinden giderek biz bu işi çözüyoruz. İkinci madde, daha iyi bir kul ol. Bunun, bu namazı düzenli kılmamda bence daha fazla önemi var. Neden? Çünkü bana aferin diyordu. Yani aferin duymak bir çocuk için bence çok mükemmel bir şeydi. Babam bana aferin demesi için yani ben sabah namazına falan kalkıyordum ve bu beni çok güzel etkiliyordu. Bu benim bu namazı düzenli kılmamın en büyük faktör diyebilirim. Sonrasında zaman zaman kılamadığım, inişi çıkışlı zamanlar oldu. Şu anda çok şükür düzen artık oturdu. Yani yaklaşık bir beş senedir falan gayet iyi gidiyor. Ama daha iyi bir kul neden olmayalım, değil mi? Bir sürü eksiğimiz var hala tabii ki de. Bunu biliyor olmak da güzel. Bunu bilip de, e, üzerinde düşünüp bir yol çizmek de çok kıymetli benim için. O yüzden bu maddeyi de hallediyoruz dostlar. Birinci madde, yani son maddeye geldik. Büyüdün, güzelce bu yaşın kıymetini bil. Aslında bir madde değil bu, aslında kıymetini bilmem gereken bir şey, kendime daha çok özümsemek için gayet vurucu bir madde. Gerçekten artık büyüdüm. Artık büyüdüm. Yani yirmi yaşa kadar artık böyle kendime çocuğum falan diyordum ama ya şu anda da çocuğum, yani ne alaka? Çocuğum artık arkadaşlar. Ben çocuk olmayı seviyorum. Ben çocuk ruhlu olmayı, neşelenmeyi seviyorum yani. Ben oyuncaklarımla uyumayı hala çok seviyorum. Tamam tamam, bu değişmeyecek. Nasıl kendime bir anda kavga etmeye başladım ya. Her neyse, büyüdüm ama bu farklı bir şey. Çünkü seneye ben mezunum artık. Ve eğer atanabilirsem yirmi iki yaşında artık bir iş kadını olacağım yani. Param olacak. Yani bunlar bana çok uçuk, sanki ben benim hayatım değilmiş gibi hissettiriyor. <sighs> Yani bence verdiğim nefesten bir şeyleri anladınız. Yunus, sen çıkıyorsun. Büyüdük ama nasıl büyüdük? Yani kabullenebildiğim kadar büyüdük dostlar. <laughs> Ya kardeşim bana gülüyor. Aile evinde video çekmek gerçekten çok zor bu arada ya. Herkese çok abes bir şey yapıyormuşum gibi de duruyor ama neyse. Her yaşın bir kıymeti var. Mesela on sekizinci yaş daha farklıydı. Yani tam artık liseden mezun olduğunuz zamanlar üniversiteye geçeceksiniz. Daha uçuktu. Mesela Yaş ilerledikçe bana her şey daha uçukmuş. Sanki ben değilmişim gibi. Bu avluda büyüdüm. Daha yani küçüktüm. Topların peşinde koşuyordum. İşte çamurdan pastalar yapan kız artık yirmi bir yaşında. Yani bunu fark ediyor olmak, bunu özümsemek çok farklı geliyor bana ve gerçekten gurur duyuyorum kendime. Güzel büyüdüm. Gerçekten güzel büyüdüm. Yine yirmi birinci yaşımı kıymetini bilmem gerekiyor. Çünkü bir daha yirmi bire dönmeyeceğim yani. Eğlenebildiğim kadar eğleneyim. Kısacası yani bu maddelerin sonu ne biliyor musunuz? Hemen kısa bir özet geçiyorum. Eğlenebildiğin kadar eğlen, gezebildiğin kadar gez, mutluluğun peşinden koş, hayallerini asla unutma, hayal kurmaktan vazgeçme, kim ne derse desin bu çocuksu ruhunu da kaybetme. Çünkü ben hep böyleydim. Yani bunları o kadar insandan da duyuyorum ki bunu kaybetmek istemiyorum. Vicdanımı da asla kaybetmek istemiyorum. Bu benim için artık zaten ım, çok istemeyeceğim bir olay. O eğer öyle bir şey olursa da ben bunu hissedersem ya da biri bana bunu söylerse sen bu konuda çok değişmişsin, vicdanını kaybetmişsin dersen zaten benim için ne olur bilmiyorum. Ama bence olmayacak yani kötü düşünmeyelim, iyi düşünelim. Daha çok pozitif düşüncelere sahip olmam gerekiyor ve kendini sen küçük düşürüyorsun. Sen kendini küçük, yani küçük düşürüyorsun dediğim, olduğum yerden daha küçük bir yerde görüyorsun demek istiyorum kendimi bu arada. Bunu yapma. Çünkü herkes seni küçük düşürmek ister ama sen kendini yine de burada. Buradaysan burada görmek zorundasın. Altta görmek zorunda değilsin. Kendini bu kadar da yani kısaca bu yüz ifadesiyle bakma. Biraz kendini sevmenin vakti geldi bence. Geldi ve geçiyor. O yüzden kendimizi seviyoruz. Kendimizi Kendimizi bol bol seviyoruz ya. Arkadaşlarımızın kıymetini biliyoruz. Ailemizde daha fazla anı biriktiriyoruz. Çünkü neden olmasın? Zamanı geldiğinde neden bunu yapmadım, neden şöyle bir annemle babamla anım yok dememek için daha fazla anı biriktiriyoruz. Yani ben anı biriktirme kızı olarak kendime artık böyle diyorum arkadaşlar. Daha fazla anı biriktirmenin zamanı geldi. Geçmiyor. Geçmiyor. Sakin olalım. Geçmiyor. Zaman evet çok hızlı geçiyor ama eğer zamanı güzel değerlendirirsek, kıymetini bilirsek, dönüp arkamıza baktığımızda çok güzel bir film şeridiyle bu anımı, bu yaşımı, diğer geçmiş yaşlarımı gayet güzel bir şekilde, keyifli bir şekilde izliyorum ben. Yani neden olmasın? Neyse arkadaşlar, o yüzden benim için çok kıymetli bir videoydu. İyi ki çekmişim diyorum. İyi ki de o kahve çekirdeğini öğüttük ve güzelce de içelim, kıymetini bilelim diyorum. Gökhan hadi bunları koyacağım.
Ne koyarsan koy.
<clears throat> Neyse. Sevgiyle kalın dostlar. İnşallah sizin için de keyifli dakikalar geçmiştir. Yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.